Aynen aynen aynen. Oo, oo, oo. Çök çök çök. Amına kodumun oğlu. Amına kodum. Burada burada. Amına kodumun oğlu. Kendini suya attı amına koy. Krap bir yer bulsana onu. Nerede o? Tamam o ders ona yeter ya. O kilometre yüzsün amına koy. Ne kodumun oğlu. Ben var ya adamı yerim lan. Nereye gitse gelirim lan.